Kapı yeri belli oldu muydu? Hani açmadık değil mi orayı?
Açmadık hocam.
Ama seki var yani, bir anda belli.
Evet. Seki verdi. Hatta basamak da verdi hocam.
Yani işte ama sen şeyi görecektin. Bu sene yaptığımız çalışmalar sırasında arkeolojinin dışında yine arkeolojiyle bağlanabilecek birçok çalışma da yapıldı. Bunlar arasında Ünal Akkemik hocamız İstanbul Üniversitesi'nden onun yaptığı, bölgede yaptığı bir çalışma var idi. Bu çalışma ağaç fosilleriyle ilgiliydi. Ağaç fosillerini araştıran bir çalışma idi. Ve bu çalışma sırasında yine aynı şekilde bizim Kültepe'de de mevcutta bildiğimiz birçok yanmış ağacın, yanmış yapıların içindeki ahşap dokuyu da inceleme fırsatı bulduk. Şöyle ki bunlar zaten daha önce analize gönderilmiş malzemelerdi. Fakat bu sene Ünal Hoca yeni bir proje başlatacak. Bu kez tüm Kültepe'den şimdiye kadar yurt dışına gönderilmiş olan veya henüz daha yerinde korunmuş olan birçok ağacın çeşidini ve bu ağaçlara bağlı olarak dendrokronolojik bir çalışma yapılıyor. Bu dendrokronoloji dediğimiz ağaç halkalarının sayılarak iklim değişikliklerinin tespit edilmesi üzerine gelişmiş bir bilim dalıdır. Tabii biz kazılar sırasında aslında en büyük malzememiz, incelenen malzeme tabletlerdir, yazılı belgelerdir. Yazılı belge aslında Türkiye'de çok yerde yok ama en büyük koleksiyonlardan bir tanesi Kültepe'de ve elimizde hazır böyle bir veri var. Ve bu veri sayesinde, tabletler sayesinde gerçekten de biz Anadolu'nun, sadece Anadolu'nun değil aslına bakarsanız Mezopotamya'nın, Suriye'nin de tarihini öğrenmiş oluyoruz. Ama bu yetmiyor. Bazı şeyler sınırlı. Şöyle söyleyebilirim. Bizim tabletlerin %99'u ticaret üzerine kurulmuş. Dolayısıyla da diğer konular hakkında çok bahis yok. Çok bilgimiz yok. Tabletlerin söylemediği, arkeolojik olarak bizim de ya da insan gözüyle göremediğimiz veriler de var aslında. Bunlar kazılarda ihmal edilmez. Yani bunlar başta botanik ya da bitki kalıntıları olmak üzere ya da kemik kalıntıları olmak üzere ya da toprak kalıntıları olmak üzere bunlarda görünmeyen veriler vardır. Çıplak gözle göremezsiniz ama burada gerçekten de çok önemli bilgiler elde etmek mümkün. Dolayısıyla bu senede yine aslında daha önceki senelerde yaptığımız gibi yine benzer şekilde bu bahsettiğim bilim dallarından faydalanarak bizim sorduğumuz ama cevabını alamadığımız birçok bilgiyi biz bunlardan çıkarmaya çalışacağız.
Özellikle de bu bitki kalıntıları ya da kömür kalıntıları ya da kemik kalıntılarının incelenmesiyle az önce söylediğimiz gibi bu bölgenin ağaç örtüsünü ya da florası dediğimiz bütün bitki örtüsünü hemen hemen kimliklendirmek mümkün. Aynı şekilde yine kemik kalıntılarından, özellikle de hayvan kalıntılarından işte bu coğrafyada yaşayan, eski çağlarda yaşayan hayvanların kimliğini, isimlerini de öğrenmek mümkün oluyor.
Yani hocam, anladığım kadarıyla Kültepe'nin görünmeyenleri de araştırılıyor.
Evet. Evet. Yani aslında bizim çıplak gözle göremediğimiz ya da yazılı belgelerde kaydedilmeyen birçok bilgi aslında bu analizler sonrasında ortaya çıkıyor.